yap bakayım ya onu youtube youtube şansına de denk bence. Anas Ha. Gördünüz değil mi siz onu? Neyse abi. Vallahi görmedim. <Sessizlik> Bir dakika chat şu monitörü bir ayarlamaya çalışıyorum da amına kodum monitör. Karış ko dönüşüyor. Aslında hesapta yoktu ama seni görüp Her gece kafamda kurdum sana bağlanacağımı bilemezdim. Seni sevdiğim cümle alem gördü Çok iyi oyuncusun yoksa ben mi kördüm Sevdiğim kız hala yaşıyor evet Ama benim sevdiğim o halül. Ben bir elif olunca geleceğim Elini tutunca Sonra da sonra derin sevdiğin renk de Saçma sapan konulara geriliyorsun Önceden gülüp geçerdik şimdi deliriyorsun Güzelim gerçekten zoruma gidiyor Gözlerimin önünde değişiyorsun Birini bulunca aklına ben geleceğim Elini tutunca

ne yaptığını bilmesemdeki gibi bence ona benziyor bir tık. Ama daha yüksek sesli gibi geldi bana. Bana öyle geldi bilmiyorum hani 10 üzerinden bir puanlama yapmak gerekirse ben tekrar açıp dinlemem. Yani 4 veya 5 verebilirim bunu hocam. Evet yani bildiğin hani bu o giriş yerleri bile aynı neredeyse. Ne yaptığını bilmesemdeki gibi bir sadece biraz daha ses daha fazla yüksek çıkıyor bu sefer. Ben yani 3 3 diyorum 4 veya Beş veririm tekrar dinler miyim? Dinlem. ama bizim neyi, neyimiz vardı hocam? Arabada giderken çalarsa bir şey demem yani anladınız mı? Bizim de bu şarkı sıkalamız araba oldu ya amına koyayım neyse. değiliz. Evet. Şey, rastgeleden gelirse ha, geçmem. Rastgeleden gelirse geçmem. Anladım ama hani arap dinlemem yani öyle söyleyeyim. Ben Devam. açıp açıp dinlerim çok güzel.